Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Eren'le birlikte hapishaneden kaçmacılık oynuyoruz Minecraft'ta. Şöyle gördüğünüz gibi bir hapishanemiz var şu an. Eren sandıktaki eşyaların bazılarını aldı. Şimdi ben de alacağım. Pusula alıyorum ilk önce. Şurada meşe levhalar varmış. Onları alıyorum. Şunları alıyorum. Ve bir de barut alıyorum. Hepsinin işimize yarayacağını düşünerekten alıyorum yani. Oha, adama bak neler neler basmış.
Arkadaşlar birbirimize vurursak direkt ölürüz.
Evet, o yüzden vurmamaya çalışacağım.
Adam bu şekilde yapmış mantık. Bence mantıklı yani.
Şöyle yerler var gördüğünüz gibi. Aa, ne? Aa, bu ne? Yeni gördüm galiba.
Esas tarlayı sen toplasana bir ya. Ben bir iş yapacağım. Ben bir şey yapacağım.
Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi buradan arkadaşlar çıkacağız ve banka soymaya gideceğiz. Orada da yakalanacağız diye ümit ediyorum ki inşallah öyledir yani.
Aa, ışıklar buradan yanıp sönüyormuş oha.
Tabii arkadaşlar siz gerçek hayatta büyüyüp de bunları yapmayın. Çünkü çok kötü bir şey. Burada sadece hani oyun için yapıyoruz. Oyun amaçlı, size göstermek amaçlı yapıyoruz. Şunu şu.
Oo, burada şeyimiz de varmış.
Ya, evet doğru Eren. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi biz bunları yiyeceğiz ya arkadaşlar. Yanımıza biraz alıyoruz.
Aa, Esat kayıp buldum.
Nasıl yani?
Buradan bankaya gidebiliriz.
Tamam.
Adamı görüyorum be, adam yapıyor ya adam bu işi. Esat biz de yaparız değil mi lan? Aynı ama aynısını yaparız.
Yapabiliriz, tamam.
Biz kopyacı olduğumuz için arkadaşlar.
Eren, karpuzları ben topluyorum. Bal kabaklarını da sen topla. Hiç ekemeyeceğim arkadaşlar geri yani. Hiç ekemem.
Esat bak, ben demir kapıyı elimle açıp kapatabiliyorum.
Hayır.
Ne yapayım Allah.
Her zamanki Eren arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada karakterimi nasıl size göstermek istiyorum. Yeni yükledim arkadaşlar karakteri. Şöyle bir karakter. Böyle bir karakter dediğim gibi.
Hadi Esat gel gidelim.
Eren, benim yanımda bayağı bir yemek var bu arada. Canın isterse yani verebilirim sana da.
Ama Esat git şey koy. Esat bak, ben demir kapıyı elimle açıp kapatabiliyorum bak.
Nasıl yani?
Bak şurada şey var, o düğme var. Düğmeye bastığımı zannediyor olabilirsin. Düğmeyi kırdım bak.
Aa, olabilir.
Kapıyı kapatıp geldim bu arada.
Bak şimdi sence nasıl yapıyorum? Gel bak. Bak burada elimde düğme var bak.
Hı.
Bak elimde düğme var. Al şu düğmeyi sen.
Tamam. Ver.
Al.
Aldım.
Bak şimdi.
Allah. Affedersin git.
Öleceksin şimdi Efsa bak. Bak.
Ya nasıl yapıyorsun?
Hadi gel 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 gel. Neyse boş ver. Kedimiz var Efsa bak.
Yardım.
Şifreyi çıkartınca ben.
Hadi bankaya gidelim o zaman. Eren gel gel bankaya gidelim.
Ha?
Bankaya gidelim.
Tamam. Bir an önce hapse girmek istiyorum.
Ben de <laughs> nasıl alacağını çok merak ediyorum. Kedicim. Sen şimdi bizimle gelmiyorsun.
Esra bin.
Sen git.
Bin arkamdan bin. Bin arkama.
Neredesin?
Ya orada şeydeyim. Orada teknedeyim. Koş.
Buradan mı gidiliyor?
Aha oradan gidiyor. Koş koş koş.
Arkadaşlar bakar mısınız evimize ne kadar lüks bir ev.
Odundan mis.
Evet adından.
<laughs> Bin arkama.
İniyorum geliyorum. Dur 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 dur.
Tamam. Gidiyoruz.
Çiu, gidiyoruz arkadaşlar. Bir an önce banka soyalım mı? Zengin olalım arkadaşlar. İnşallah yakalanmayız değil mi Eren?
Teknede değil. Gel.
Tekneye in diyor Allah. Geliyorum bekle.
See you. Allah. Benim gibi noobsunuz arkadaşlar. Bu hareketi yapmayın.
Senin gibi noob olanlar yapmasın bu hareketi, evet.
Tabii benim kadar noob olabilirlerse.
Evet. Ben Eren dünyanın en noob insanıdır kendisi.
Bak bak arkadaşlar. Geri gittim. Gel şuradan içeri gireyim.
Allah. Selam.
Şifre ne lan? Söyleyin oğlum. Ben kapıyı elimle kıracağım ya. Aa dur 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 bak şimdi Esra. Taktiğe bak. Açılmadı bu.
Uçmuyorum.
Bunu yapmak zorundayım.
Ben de başlayacağım. Hiç boşuna uğraşmasın arkadaşlar. Biz illaki buraya gireceğiz yani.
Elimde obsidyen kırar gibi hissediyorum.
Ben de. Sen baştan başladın. Benim çok az kaldı.
Hadi sen kır.
Elim çok yoruldu Eren. Bırakmak istiyorum şu anda. Kapı kırıldı.
Lan Allah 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 Allah.
Oldu. Allah Allah.
Durun lan. Bu sefer bu işe yarayacak lan.
Hepsini açalım.
Dur bak şimdi.
Hadi.
Açılmadı.
Bunu da ben yapacağım.
<laughs>
İnşallah arkadaşlar. Bunda da başarılı oluruz.
Acaba alt taraftan girmeye çalışabilir miyiz?
Camları kırmaya çalışsana bir.
Hayır olmaz.
Ne?
Ya arıyorum yok bir yer. Kır hadi. Kırabilirsin.
Aaaa!
Hı, ben de kırdım.
Yazık köyler arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorlar ya bizim kırmamıza, zavallılar.
Boynum acıyor.
Ya hayır bekliyoruz. Allah! Ben baştan başladım sandım bir anda.
Kapı paramparça oldu.
Hadi ben bu sefer sen yapabilirsin. Ben bırakıyorum ben.
Allah ekber. Ana satayım, alarma bastık. Allah kahretsin. Koş takip et beni.
Neredesin oğlum? Göremiyorum seni.
Oğlum beni karanlıkta bırakmayın. Altıma sıçıyorum ya.
Evet ben de.
Burası değilmiş, gel şuraya. Dümbüklere bak ya, yaptıkları şeye bak. Oo shit. Biz ne yapacağız şimdi burada?
Oh. Al.
Lan bari bir tane de bana ver salak.
Eren çok korkuyorum kardeşim.
Aa, bu ne ya? Hapishane mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu ne arkadaşlar? Her tarafta demir bir şey var.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Kırabilirsin kardeşim.
Ya zaten videonun zaten yarısı şey. Demir kapı kırmakla geçiyor.
Ben güvetliden demir kazma alacağım abi. Yok. Yok bu böyle olmaz.
Parmağım çok acıyor.
Ya da yok lan, gerek yok.
Parmakla parmağım.
Hile yapmaya gerek yok.
Yani bence de. Eren!
<laughs> Çok çok saçma bir şey oldu ya. Çok sidikli bir video oldu.
Eren bırakmak istiyorum.
Bırakırsan gebertirim seni.
Allah.
Lan Allah.
Allah Allah. Allah.
Ne oldu lan?
Aa.
Zümrütlere bak. Bir şeye bastım. Ha, ışıkmış lan.
Açalım.
Dümbüklükte bir numarayım. Ufak ufak dağılır. Ben dümbüğüm. Aa dur, inşallah oluyordur. Aa oluyor oluyor oluyor. Dur şimdi.
Ben şurada bir yer var gibi görüyorum.
Ensar tek istediğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Şunun üstünde basılı dur. Şurada bak şöyle.
Göremiyorum ki. Dur dur ya. Ben give it on. Ben şey yapacağım. Meşale alacağım. Değil de bilmiyorum ki meşalenin şeyini. Dur dur.
Tamam ben alırım. Sen burada şey... Bak şimdi bak. Aklımda bir plan var.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Evet.
Öyle meşale atmışlar.
Bak şimdi bak bak. Mantığa bak şimdi.
Tamam. Aferin.
Lan çekil. Ya git kendine bul şey.
Allah.
4 tane bulsan yeter. Haberin olsun. Al şuradan mesela. Lan niye altımı kırıyor? Salak. Abo sıçtık.
Dur Eren, ben de arkandan geleceğim.
Anam.
Bakayım.
Sıçtık biz buradan nasıl geçeceğiz?
Niye, ne oldu ki?
Mecbur yaratıcı yapacağız.
Ne oldu ki?
Bu mayın tarlası var lan. Nereye bassam mayın var.
Ay kıralım bunları da. Kırarak geçelim. Bak. Dikkat et ama kırmadığımız yerlerden geçme.
Dur bekle, ben şöyle ikili yol açalım gel.
Yo, herkes kendine bir yol açsın. Çifte basarak ilerle bu arada kardeşim.
Aa dur bir dakika dur. <laughs>
<laughs>
Lan ben bir yere bastım.
Çok iyi bok yedin.
Kır benim canım kardeşim, hadi adamsın sen.
<laughs>
Lan ben bir yere bastım.
Allah iyi bok yedin.
Sıçtık.
Sıçtık doğru. Sıçtığımız doğru.
Allah belanı, yine bir yere bastım.
Ya niye buraya basıp duruyorsun ya?
<laughs> Aşağı düşüyordum.
Bravo, çok iyi yaptın. Üf, arkadaşlar şu an arkamdan bir an...
Esra sen arkaya geç, biraz da ben şey yapayım ya. Şöyle arkamıza da mayın koyalım da gelen olursa pış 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 patlasın bili bili.
Evet yani doğru.
Anladınız mı? Bidi bidiler.
Şimdi şuraya da kıracağım.
Doğru. Ulan kendi koyduğum mayına bastım Allah.
Ya sen malsın biliyor musun?
Ay baba amcıklar.
Eren ya.
Ya ne yapayım? Kafamı nereye çevirsem bir yere basıyorum. <laughs>
Çevirme kafanı o zaman. Çifte bas.
Kesin bak. Aklımda şey var. Kesin bak buradan sonra elmas var. Kesin.
Kesin ben de böyle düşünüyorum.
Diamond. İnşallah şey elmas sazma gelir.
Gelsin diamond kılıçlar. Gelsin.
Tamam.
Ay ben basmışım yanlışlıkla.
Lan gideceğim yolu kırdım.
Yok yok. Kırmadı. Şuradan gideriz biz de.
Dur bakalım.
Aa tekrar oldu.
Ben koydum. <laughs>
Aferin, teşekkür ederim. Allah. Gidik. Yuuu.
Allah!
Dur dur, yine hızlı hızlı gitme. Bu ne?
Dur bekle.
Open diyor. Çıkış diyor.
Open yazıyor. Geri kaç, geri kaç. Bir şey patlayacak. Allah belanı. Elmas, elmas, elmas. Burada ne var? Aa, elmas kazma. Alalım şunu. Bir şurada bak. Alalım şunu.
Bu ne? Mesela ne şimdi, ne bakıyor?
Kır Esra şunu kır. Elmas kazma var mı? Sandıkta elmas kazma vardı.
Yok ben almadım.
Ha bak bende var. Hem de 4 tane var.
Çüş, bana bir tane ver.
Ne oldu lan?
Korkuyorum. Ne oldu? Aman. Koş şuraya.
Oha, yukarıdan şeyler geldi, gördün mü? Gidiyoruz Esra, gidiyoruz. Yapacak bir şey yok ya.
Tamam.
Şu yolu takip edeceğiz kesin. Şöyle gel gidelim.
Ya inanmıyorum.
Oha, polis helikopteri koymuşlar. Bak bak nereye koymuşlar tam. Ya yuh ama ya. Hiç aklıma gelmez abi ya.
Evet ya, bu ne ya?
Ulan direkt helikopterden atladılar. Garip. Garipsiniz lan. Oğlum helikopterden köylü atmak ne? Salak mısınız?
Bakayım. Çüş, helikopterden atmışlar. Farkında bile değildim.
Helikopterden inmişler. Köylülere bak, salak olmuşlar. Gel şöyle gidelim bari. Şu yolu takip edeceğiz galiba.
Mesela arkandayım şu an. Arkadaşlar ya, böyle olacağını bilseydim ben gelmezdim.
Oha, orman yerine saptık. Oha, burası ne lan? Esra gel şuraya girelim bari. Patika var ileride. Ya salak zaten tam orman orada. Gel bekliyorum seni, gel.
Şu an inanılmaz değişik ya. Geliyorum kardeşim.
Biraz hızlı yürümeye çalışsan. Sen de hızlı koş. Bak gel şurada patika var. Gel şu patikaya girelim. Dur ya lan, bekle.
Biz ne kaçalım?
İnşallah dur bakalım bu patikanın sonunda ne var acaba? Gel şu.
Biz.
Yok lan, bu patikanın sonunda bir şey yokmuş ya.
Ha. Buradan gitmeyin diyor galiba. Buradan da gelecek diyorlardı galiba.
Evet, gitmeyin yazıyor. Burası mı lan? Bu ne?
Dur.
Hapishane. Bu ne? Köylü.
Bu ne? Ne? Ne?
Tamam, Eren hapishane buradaymış. Şimdi arkadaşlar galiba yukarı kata çıkacağız. Bu ne? Burası neresi?
Helikopteri götürüyor bizi.
Evet.
Maşallah helikopter helikoptermiş anasını.
Galiba sona kadar takip etmemiz lazım.
Hay lan düşemem ben buraya çıkacağım artık ananı. Portal var lan burada.
<gasps> Ne portal lan bu?
Dur lan ben bu hapishaneyi bombalayacağım abi bak şimdi. Hapishaneye bomba atayım mı lan? He?
Portal var.
Esra hapishaneye bomba atıyorum.
Atma ya.
Tamam ya. Kolu çekince bomba atılıyor, atayım mı?
Aa. Atma Eren, mal mısın sen?
Ama patlatma keyfim vardı. Esra gel şu portala gireceğiz galiba.
İyi de dur dur da bunun burada hiç obsidyen falan yok ki.
Ya Sayak buradan gir işte yerlerle boş ver. Hadi gel girelim. Oo.
Hop. Giriyorum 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 arkadaşlar, gidiyoruz.
Ya, oha burası çok çok saçma. Bu ne lan? Eşhedü en la ilahe illallah.
Arkadaşlar inşallah kötü bir yere gitmiyoruz lütfen.
Arkadaşlar büyük suçu ben işlemişim galiba. Benim içimden korkunç korkunç şeyler geliyor. Ya gel gel. Lan neredesin? Nerede?
Burası neresi?
Ha tamam buldum.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Ya ileri git ileri. Tövbe salak. <laughs> Abo.
E biz nereye geldik?
Buraya galiba.
Bu ne lan? Oğlum inanmıyorum.
Galiba şuradan içeri gireceğiz
Buzlarla dolu yer.
Lan. Ya bu şerefsiz kapı açılmıyor.
Yine kırmamız lazım galiba. Patatesle kırıyorum. Allah.
Çok güçlü. <laughs>
Ay çok güçlüsün.
Ne oldu şimdi?
End diyordu. End portal galiba. Böyle bir şey. Anlamıyorum. İngilizcem yok kardeşim. Niye beni zorluyorsunuz ya? Bazen kendimi mal hissediyorum.
He galiba hapishane burası lan. Siz de mi dert mahkumusunuz kardeş?
Evet.
Bunlar neden beni saldırmıyor? Kişiyi kestim valla. Ananı satayım biri geliyor. Esra gel gir içeride kapatalım şurayı gelin.
Aa, ben yanlışlıkla portala girdim. Çok kötüsün.
Yine mi?
Anasını.
Hı.
Ulan dur ya, şu kapı nereden kapanıyor abiciğim? Öldürmeyin lan, ne hukuk yapıyorsunuz ya? Kendim vuruldu.
Arkadaşlar galiba bu video bu kadardı. Bir şey çözemedik çünkü. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Ben de çok şey yapıyorum.
Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Aa galiba şuradan gideceğiz lan.
Bakayım.
Yok.
10 saat later. 10 hours later you run. We escaped and we have the diamond look outside is our new house.
Gel lan aşağıya gel. Ben şu mahkumları öldüreceğim abi. Kader mahkumusunuz lan siz.
Aa, ev yazıyor şurada.
Hadi. Ana şerefsize bak. Oha. Ay yok.
Ne oldu?
Yok dünyanın en az... Oha buraya şey. Nedir burası?
Aa. Oğlum burası nedir?
Ya şu karşı tarafta da şey var galiba. Nedir burası çünkü bir tek Nether'da oluşuyor bu zombi pigmenler.
Belki kendisi zombi pigmenleri koymuştur. Oğlum inanmıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki fazla kaçış videolarını istiyorsanız Eren dur.
Aa nedir lan burası, nedir?
Bir dahaki fazla kaçış videolarını istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz.
Allah çarpsın nedir?
Ve altta da yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşürüz.